Merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Bu videoda size canlı duvar kağıdı nasıl yapılır? Aynı bunlar gibi. Bunu bana Instagram'da soran arkadaşlar var. Onu yaptım, biz yapalım söyle. Öyle arka plan hani LOL severler için Yoneri, Yasuo'lu yok, zetli metli, şekil, şurikenli mürükenli şeyler var. Bunların size nasıl yapıldığını çok basit bir şekilde göstereceğim. Öyle şeyler oluyor bazen. Yani şimdi bu videoyu geçelim. Evet, şimdi başlayalım. Şuradan Instagram Instagram şey yaparsan güzel şeyler olabilir, anladın mı? Şimdi programımızın ismi birincisi Wallpaper Engine. Buraya yazacağız. Wallpaper Engine. Geleceğiz. Ve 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 bir şey daha söyleyeceğim size. Bu Wallpaper Engine, hani bak şimdi şimdi videoda anlatacağım nasıl olduğunu. Şimdi az bekle bekle dur. Şimdi bu Wallpaper Engine, bunu aşağı öyle geleceğiz. Şöyle aşağı çekeceğiz diyeceğim. Zipshare var işte. Diğerleri zaman aşımına uğramış. Hani şeyler var ya, Google Drive'de yok. Zipshare, Let's Shoot, Upload falan falan var ya işte. Onlar zaman aşımına uğramış. Bizimki Zipshare o zaman aşımında değil. Direkt hemen şu sağ taraftan download now. Klavyenin anasını siktim öyle yaparken ama. Heh, böyle direkt bu aşağı iniyor ama benim bunu indirmeme gerek yok. Çünkü indirilenler klasöründe benim bir tane var. Siz bunu indirin. İndirdikten sonra gelin. İndirilenler klasörünü aç. Ondan sonra bunu küçült, bunu tak, onu kaldır. Wallpaper Engine V I P Club işte bunu yedi ziple ben açtığım için sizde rardır, genelde herkes de rar alıyor, ben de yedi zip. Şimdi arşivi açıyoruz bebeğim. Ondan sonra bunu böyle alıp buraya takacağız. Bu inecek. Dosyamızı masa üstüne çıkardık. Ondan sonra ha, bu arada bir şey daha söyleyeyim, bir şey daha söyleyeyim. Hep kafamın içinde söyleyeceklerim durdu. Wallpaper Engine otuz iki bit bilgisayarlarda, bir de altmış dört bilgisayarlarda çalışıyor. Zaten başka bit yok. Ne olduğuna bakın ilk önce sisteminizin, ona göre açın. Mesela ben buraya bastım. Wallpaper Engine'ı açtım. İlk önce Launcher'e basacağız. Launcher indi. Hadi, aa durdu. Aa, bu güncellenmiş. Yılbaşı şeysi olmuş. Kış efekti falan çıkmış. Baba baba. Bu böyle değil de abi. Hatta ben de hata yapmışım. Bunu tekrar yükleyip silmiştim. Şimdi bir daha yükleyeyim. Bir daha sildim. Çünkü ekran kartını nasıl sikildi amına koyayım. Bir yaptım. Ekran kartı biraz düşüktü ama ben bunu yaptıktan sonra baktım bilgisayar yıp yıp beyaz ekran, siyah ekran, sonra bir baktım mavi ekran amına koyayım. Çöktü bilgisayar. Ben de öyle fazla H D şeyler kullanmıyorum. O arada bilgisayar nasıl sikme. G T A beş bilgisayarda iki gigabayt RAM'le çalıştırıp da oynayamazmış gibi hissedersin sonra. Şimdi haydi başlayalım. Bu sistemin bize verdiği şeylerle öyle random at. Windows rengini geç. Altı Google üstünü falan söylüyor bu arada. Görev çubuğunun rengini falan. Bir de Google'un üst sekme taraflarının rengini söylüyor orada. Bu da işte gösteriyor. Bu bunu buradan açacağım falan. Tamamla. Ve programımız açılıyor. Şimdi tamam diyoruz. Bunu kapatıyoruz. Sonra geliyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Bunu yaptık diyelim. Programı indirdik. Programı kurduk ve şimdiki soru. Diyorlar ki arka plan nasıl olacak? Nasıl hareketli yapacak bunları falan gibisinden şey içinde. Bu arada bunun linki hemen aşağıda mevcut. Şimdi vereceğim şeyin de linki aşağıda mevcut olacak. Arka planları nasıl yapacağımızın sitesinin linki aşağıda olacak. Buraya my Live Wallpapers yazıyoruz. En baştakini açıyoruz. My Life Free. Mesela burada ne var? Öyle işte öyle elli karakterli dönen dragondu, uçan o eski çizgi film şeysinden o birisi arabalı zombiydi. İşte ne ararsan hani ne şehir, hayvan, anime, lol ne varsa hepsi burada var, tamam mı? Bak şimdi mesela buraya gel. Bak diyor anime, games, fantastic, nature, S C F ne olduğunu bilmiyorum. Upbrings, Animal City, Comics, T V, Movies, işte Cars, Lifestyle, Loves, Kari, Kari hepsi hepsinden var yani, anladın mı? Şimdi Games'e girelim. Şimdi Games'te neler varmış? Mesela bunların hepsi. Burada Mokali kardeşimiz var. Mokali kardeşimize bir kere tıkladık oğlum. Açılırsa güzel olur. İnternete kim giriyor ya? Mesela bunu geldik. Tıkladık bir kere. Hop. Bu iniyor şimdi. İnecek. Bilgisayarda bir şey olmuş. Lan ne oldu oğlum? İnternette mi bir şey var? Ne oluyor ya? Video indi. Tuishisima diye bir tane herif indirdik. Masa üstüne koyduk. Sonra buna geldik. Duvar kağıtlarına göz at. Dosyadan aç diyoruz. My Life Goes Istatisima, işte o adama böyle enter, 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 enter. Şimdi böyle bir arka planımız oldu. Güzel mi diye bakayım şu an. Hmm, orta gibi bir şey. Bu tam iyi olmamış. Mesela size benim hoşuma giden en çok beğendiklerimden birini göstereceğim. Hemen göstermeden önce şu programın hemen şu sağ alt köşesindeki bu ses düzeyiydi falan da bazı videolarınız sesi varsa videolarınızın ses düzeyini açıp masa üstüne böyle gelip oturduğunuz zaman baktığınız şeylerde böyle mesela anamı sikeceğim ha. Ses, videonun sesi çıkıyor ve buradan mesela pozisyonunu değiştiriyorsun. Hani sağ sola kaydırmalıydı. Şurada hemen oynatma hızı var. Bak bak iki yüz yapayım mesela. Ne olacak şimdi? Ben de niye oynamıyor oğlum bu ya? Ne oldu amına koyayım? Oy. Şekil oldu ha yalnız bir tık. Bak hatta şuradan bunun F P S'lerini de ayarlayabilirsin. Sağ üst köşede ayar işareti var mesela. Geldim buraya. Hop, F P S var değil mi? Bak altmış yapıyorum mesela. Yani bilgisayarın anasını sikmeye çalışayım yani. Birazdan çöker inşallah, çökmez amına koyayım. Baksana bak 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 ağaç nasıl sallanıyor. Bak ağaca bak, ağaca dikkat et. Bak bak bu yaprak hızlı oluyor. Bak böyle akıcı akıcı böyle vuruyor yapıyor. Bak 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 şimdi bak. Bir sik olmadı, ben anlamadım, sizi kandırıyorum iki saattir. Kaldır at. Kaldır at şunu. Benim en sevdiğim League of Legends'ta mid solo karakteri Yone. Yasuo'nun babası, şey kardeşi. Bak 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 şekle bak. Benim artık hoşuma gitmiyor tabii. Çünkü çok gördüm, sıkıldım bundan. Ama şu an belki sizin izleyenlerin hoşuna bu çok gidiyor. Bu arada Instagram'dan sonra arkadaşlar için de yardım etmiştirim umarım. Size de yardım etmiştirim. Bak bunun taktiği böyle. Bunu alacaksın ilk önce Wallpaper Engine'ı arka plana yansıtma için kullanacaksın size öğrettiğim gibi. Sonra My Life'dan da istediğiniz videoyu hatta kendi videonuzu koyabilirsiniz. Mesela git Böyle bir dansman set koy arkaya ama H D durmaz yani, güzel durmaz da H D bir şey ayarlarsan falan güzel durabilir yani, yaparsan öyle şeyler olur. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Eğer video hoşunuza gittiyse, hani işinize yaradıysa daha doğrusu, bunu yorumlarda belirtin. Like atın videoya, işte öyle artalım gidelim. Arkadaşlarınıza yapmak isterse o arkadaş sen de yaptı, şey de ona git. Oğlum ben wallpaper yaptım çok iyi lan falan, sen de yaptı. O da yapsın, ben de yapayım, ondan yapsın, sonra ben izleyeyim dört K saat falan olayım. Bundan sonra YouTube'cu olalım hepimiz, sonra beni izleyin sarar. Buradan da iki videomu izleyebilip buradan da ortadan kanala abone olup ola, ola, buraya hep söyleyemeyim olabilirsiniz. Burada da Instagram falan şeysinden arttırın ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay baby.